İyilik ve kötülük. İnsanoğluyla birlikte doğmuş, büyümüş ve kendilerine birer vücut bulmuştu. Zamanla kötülük zincirle, iyilikse kılıçla bütünleşmişti. O günden sonra tarih kılıcın ve zincirin mücadelesine göre şekillendi. Binlerce yıl sonra iyiliğin kılıcı Fatih Sultan Mehmet'in, kötülüğün zinciri acımasız bir hükümdarın eline geçti. Fatih kılıcı bir akıncı beyine verdi, İstanbul'u, ülkeyi ve dünyayı korumak için onu görevlendirdi. Akıncılar bu görevi yüzlerce yıl devam ettirdiler. Ancak on yedinci yüzyılda kılıç kayboldu. Zincirin saltanatı uzun bir aradan sonra dünyada hüküm sürmeye başladı. Şimdi yirmi birinci yüzyılda kötülüğün zincirinin kırılması için son bir umut kaldı. Son Akıncı Bey'i Fatih.
Yaklaşıyoruz. Her şeye hazırlıklı olun. Eflak geldiğimizi biliyordur. Bir arada kalmamız çok önemli.
Kimse kendi başına hareket etmesin.
Ya bunu daha önce gören var mı?
Görsen ne olacak? Bu sorunun cevabı senin hayatında ne değiştirecek?
Ne demek ne değiştirecek? Şövalye kiminle savaştığını bilir.
Yine boş boş konuşuyorsun.
Kim boş? Ben mi?
Ya bir durun, tamam kavga etmeyin. Benim boş, benim, boş benim.
Ay bir susun. İki dakika susun.
Ha?
Akıncı.
Sen de geldiğine göre artık önümüzde kimse duramaz.
Çok sıkılmıştım.
Birbirimize yakın duralım. Nereden ne çıkacağı belli olmaz.
Yalnız seni biraz tedirgin gördüm Akıncı.
Ekip arkadaşın daha bir tedirgin gibi.
Ha?
Sen onunla ilgilen istersen.
Ne yapıyor bu ya?
<laughs>
Ay Gürbüz geldik. Aç şu gözlerini artık.
Geldik mi?
Gürbüz.
He, gelmişiz ya.
Yani.
Ay bir an hiç gelemeyeceğiz sandım Alisa.
E geldik işte.
Gelmişiz hakikaten.
Plan ne?
Eflak saldırı sistemlerini aktive etti. Cihazlar sensörlü. Yani koridora girmenizi tavsiye etmem. Bak her yer lazer.
Anlaşılan birileri olduğumuz yerde kalmamızı istiyor. İlk planımız sensörlere yakalanmamak.
Sen bu yaşa kadar nasıl geldin? Biraz aklını kullan. Cihazlar boy hizasında. Yerden gidersek hiçbir şey olmaz.
Ne yapıyorsun? O kadar emin olma istersen. Gördün mü?
Tamam, izin veriyorum.
Hmm.
Planları sen yap.
İyi.
Uzun uzun düşünmeye gerek yok. Kendimizi koruyarak koridoru aşacağız. Bu kadar.
Ee, ne zamandır uyuyorum ben? <gasps> Akıncı!
Bunlarla kendinizi koruyun. Rasta haklı. Kendimizi koruyarak koridordan geçmek zorundayız.
Hı hı.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aha!
Sizi bir süre burada ağırlayacağım. Benim ilgilenmem gereken işler var. Lütfen kendi evinizdeymişsiniz gibi rahat olun.
O işin her neyse...
Öğrenirsin Akıncı, öğrenirsin. Sabret, yakındır.
Rafa kaldırmak zorundasın diyecektim ama neyse.
Başaramazsın Akıncı, başaramazsın. Ha? Ha?
Ne oldu?
Hmm. Beklenmedik bir arıza var galiba.
Arıza mı? Bu biraz kaba olmadı mı? Nergis'i tercih ederim doğrusu. Arızaymış.
Çok iyi.
Duman ettik adamı.
Nergis?
Tomris?
Alisa?
Gürbüz?
Ne oluyor ya?
Akıncı'yı bana bırakın.
Oo! Hadi. Buradayım. Oo! Hoppa!
Gel, gel.
Yavaş arkadaşım, yavaş.
Ya tamam, bir şey yok, devam.
Kontrollü oyunculuk, kontrollü oyunculuk.
Arkadaşım bir koruma aradan çıktı mı çıktı. Ona bakacaksın sen.
Aa, alın şunu üstümden.
Aldım aldım.
Gürbüz!
Ne var canım? Bilerek mi yaptık sanki?
Hadi.
Sen şimdi neye karşı mücadele ediyorsun Akıncı? Bana engel olmaya çalışarak insanları kurtardığını mı sanıyorsun? Onları neyden koruduğunu bile bilmiyorsun.
Yüzyıllardır zarardan başka bir şey vermediğinizi biliyorum. Yetmez mi?
Etrafına bak Akıncı. Gözlerini aç. Biz hiçbir şey yapmadık. İnsanlar var olduğundan beri hep daha fazlasını istedi. Zamanla kendilerini beslemeyi, giydirmeyi ve korumayı öğrendiler. Peki tüm bunlar onlara yetti mi? Hayır. Artık bir yerde, bir arada yaşayacak kadar geliştiklerinde daha fazlasını istediler. Kendilerini korumak için yaptıkları onca aleti daha fazlasını almak uğruna birbirlerine doğrulttular. Savaş Bu yüzden insanlık tarihi kadar eski değil mi? Yapılan seferler, devrimler ve bilimsel çalışmalar hep daha fazlasına ulaşmak için yapılmadı mı? Evet, zaman içinde çok geliştik ama hiçbir şey daha iyiye gitmedi. Ve siz kahraman akıncılar, <laughs> siz tam olarak hangi iyiliği korudunuz? Neyi engellediniz?
Ama çok uzun konuşuyorsun, sıkıcı oluyorsun. İnsanlar özünde böyle değildir. Onların içinde kötülük yok. Kötülüğü onlara siz öğrettiniz. O, o, Evet siz.
Ee, biz mi?
Onları birbiriyle yarıştırdınız. Güçlü olan kazanır dediniz ve gücün parayla elde edildiğine onları inandırdınız. Yardımsever, merhametli, komşusu açken tok yatmayan insanları değiştirdiniz. Onları daha fazlasını tüketmek için yarışan bir yığın haline getirdiniz.
Yığın diyorsun ha?
Çünkü oyunu insanların duygularını köreltmek ve daha az düşünmeye itmek için kurdunuz. Böylesi sizin için daha kullanışlıydı. Akıncı geleneği de insanları sizden korumak için var.
Uzun konuşan benim, öyle mi? Birileri dünyanın geleceği için bir şeyler yapmalı.
O kişi sen değilsin Eflak.
Al sana dünya.
Tamam, biraz uzun konuştum.
Benden başka kimse olamaz. Yıllarca bunun için çalıştım ben. Her şey hazır.
Ne hazır? Neymiş hazır olan?
İki dakika rahat dursan göstereceğim zaten.
Hasan duruyorsun sanki.
Yeni bir gen modeli tasarladım.
Ee?
Artık onlar için sadece sağlık, huzur ve mutluluk var.
Ne güzel işte. Bunu bilim dünyasıyla paylaşsana. Niye gizli saklı yapıyorsun?
Çünkü bu proje herkesi kapsamıyor Akıncı.
Yok ya. Bir işi de tam yapın.
Şimdi bunlar insan değil diyorsun.
E değil tabii. Canlı bile değiller. Baksana.
Ne yani bunların içinde motor mu var? Araba gibi.
Daha araba demeyi öğrenemedin sen. Ben sana bunu nasıl anlatayım ki?
Tomris'le Nergis'i gördün mü?
Hayır.
Ben onları bulmaya gidiyorum.
Tomris Eflak'ın tarafına geçti. O artık bizimle değil.
Onları bulmak zorundayım.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Zarar göreceksin.
Beni durdurmaya çalışma anne. Arkadaşlarım tehlikedeyken kenarda oturamam öyle.
Oturabilirsin. Bal gibi oturabilirsin.
Eflak'ın tarafında olmana inanamıyorum anne.
Ne durdan ne sustan anlıyorsun Nergis. Senin geleceğini düşünmek zorundayım ben.
Ha bunu benim için mi yapıyorsun yani?
Evet. O yüzden gerekirse seni de karşıma alacağım.
Her şey bize anlatıldığı gibi değil anne. Eflak'ın tüm insanları düşündüğü yok. Sadece bir grup insanı kurtarmanın peşinde o.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Kulağa iyi gelmiyor ama Eflak'ı engellersek herkes için daha kötü olacak. Hastalıklar artacak, kaynaklar tükenecek. En azından bir kısmımız kurtulabilir.
Kusura bakma anne. Bu bana hiç doğru gelmiyor.
Ah! Nergis, ne yapıyorsun?
Sonradan pişman olacağım bir şeyi yapmanı engelliyorum anne.
Ah, tam zamanında geldiniz. Hayır!
Tuttum seni.
Cezeri?
Başka kim olacaktı ki? Seni yere indiriyorum.
Hayır Cezeri, beni araca götür. Diğerlerinin yardıma ihtiyacı var.
Seni bırakayım ki diğerlerini alabileyim, değil mi?
Akıncı Eflak'ın işini bitirmeden o araçtan çıkmaz.
Çıkacak gibi yani.
Nasıl yani?
Geri sayım başladı. Kapılar kilitlendi. Filikalar hazır. İki dakika sonra araç kendini imha edecek.
Buna vaktimiz yok Rasta. Geri sayımı durdurmamız gerek.
Geri sayım başladı. Kapılar kilitlendi. Filikalar hazır. İki dakika sonra araç kendini imha edecek.
Eyvah! Eflak gemiyi imha edecek. Nergis'i bulmam lazım.
Hmm. Eflak kaçıyor. Yakalayın.
Ay ne yakalaması Gürbüz? Araç kendini imha edecek. Kaçın, kaçın.
Eflak nereden kaçacağını bilir. Onunla gidelim.
Şövalyeler hiçbir zaman...
Ya tamam, hiçbir zaman kaçmaz.
Ha kaçıyoruz yani.
Gürbüz sus.
Nergis, Nergis'le Tomris nerede? Nergis nerede?
Bilmiyorum. Giderken onu da yanına alır mısın? Bizi beklemesin.
Akıncı!
Nergis!
Gelsenize!
Babanla git Nergis. Acele edin.
Hadi kızım.
Anne, burada ne işin var? Neden gitmedin?
Seni bırakamazdım kızım. Acele etmeliyiz. Bunları yolda konuşuruz. Fazla vaktimiz yok.
Baba, peki ya Akıncı?
Onu merak etme. Kendi başının çaresine bakabilir.
Ay hadi acele edin.
Son taraf benim.
Ya bırak nereye senin?
Arkadaşım binin şu araca.
Ya bir şeye çarptım ben galiba. Ee...
Giremiyorum. Olmuyor.
Bu sadece Eflak'ın açabileceği bir sistem muhtemelen.
Son otuz saniye.
Eğer buradan çıkamazsak...
Şu anda senin duygusal konuşmalarını hiç kaldıramayacağım Akıncı.
Ne duygusalı ya? Olamaz.
Kapılar Akıncı. Belki bir şekilde kapıları açabiliriz.
Sanmıyorum.
Hadi!
Son on saniye.
Rasta bırak artık.
Hayır, hemen pes etmeyeceğiz. Hadi! Fatih?
Son beş saniye.
Artık seni nereden tanıdığımı biliyorsun.
Son üç, iki, bir.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.